Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde kendi kayak merkezlerine ihanet eden adamların peşindeyiz. Tabii ki Buğlem değil. Erciyes şu anda sisin pusun içinde. 2 Mart 2025'i gösterirken en özel, en güzel kayak merkezinde Davraz'dan gelen ismini?
Şenol.
Şenol. Şenol Hakan, Deniz ekibi. Kendi kayak merkezlerine ihanet eden adamlar bunlar. Denizli Kayak Merkezi, bu iki adamı almayın abi. İki adamı geri almayın. Gitsin nerede kayıyorsa da kaysınlar. Ama Türkiye'nin en özeli, en güzeli, boşuna demedik abi. Boşuna demedik. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım abi. Ya o kadar mı kötü ya? Bir daha söyle abi ismini bir.
Hakan.
Hakan'la Şenol muydu? Ha tamam, Hakan Şenol. Hakan Şenol. Evet. 2 Mart 2025 Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Hitit'teyiz. Ottoman sisin pusun arasındayken Hakan Şenol, Buğlem, Mustafa ve Ercan eşliğinde bugün pist yapıyoruz. Çünkü pistler o kadar buz ki dolayısıyla çok fazla buraya girmek mantık ve akıl işi değil. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Haydi Buğlem. Evet. Hakan. Evet, helal olsun sana. <laughs> Hadi bakalım.
Denizli'de de buluyorum, burada da buluyorum. Taş bulmaya devam.
Harika. Arkadaşlar Bolkar hakikaten.
Taşı bulan adam derler bana.
<laughs> Güzel. Hadi Buğlem. Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Hakan, rahat duramayanlar, o balkona oturanlar, o balkona
şapkayı <laughs> çıkaranlar.
<laughs> Haydi Buğlem. Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Ercan! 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 Nasıl? Abi her zamanki hali. Daha dur. Yani sen yarın bir gün motor turuna gideceğiz. Ara mesafeni falan çok çok koru reis. Kaya kaya işte. Nereye dayarsan daya diye bir biraz kaba bir tabir var ya, diyorum ya. Bugün Bolkar hiç de güzel değil. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Hakan Şenol, evet, pistlere taş atan, pistlerden taş çıkaran adam ve oho! Evet, şu anda bir topuk evet, buzu dışarıya attı. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Hakan. Hakan, gördüm, gördüm. Hakan Şenol işte objektiflere böyle yansıyor deli olanlar. Bu arada Buğlem'e bakıyorum tam Ölü noktada bizden geri kalmıyor. Haydi Mustafa. Şenol kırmızı pembeli çantası, o kombin borduyla birlikte Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde ekip harika. Buğlem'de hiç fena değil. Biz bu tutkuyu bu ekiple birlikte yaşıyoruz. Sen geç, çekiyorum ben seni. Sen çek, çekiyorum. Hadi bakalım. <laughs> Ercan kafaya koydu. <laughs> Ve deli olan, ve deli olan Murat Anlı'dan kaçmaz. Yalnız bu herif seni biçecek ha. Sana kafaya takmış, gördüm.
Evet.
Gördüm. <laughs>
Düştüler, ben de kayıp.
Yalnız bu tek başına düşmüyor. Vurup düşürüyor ha. Dikkat et abi. Bu orijinal manyak yani. <laughs> Gördüm gördüm. Hadi, hadi bakalım. Evet, Hakan, Şenol, Bulem. Haydi deli kız. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde. Hitit pist inanılmaz. Ve Ercan yine düşüyor. Hemen kalkıyor. Ercan, Şenollar, Bulemler ve daha niceleri bu 4 numarada, 1 numarada pardon. O keyfi, o tutkuyu işte böyle yaşıyorlar. Bolkar'dan çıkmayan adamlar şimdi Bolkar'a girebiliyorlar. Haydi Şenol, Hakan. Vay güzel. Güzel. Haydi oğlan. Hadi reis. Haydi Şenol. Seher vakti çaldım yarın kapısı aman eman eman. Vay, ikiliye bak sen. Allah Allah. Woo! Evet, Buğlem'e dönüp bakıyorum. Haydi kızım. Bir gözleri sürmeli. Haydi Hakan. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde ekip ayrı bir çılgın. Kaymıyor, zıplıyor mübarek. Kaymıyor, zıplıyor. Şaşırtmıyor beni. Bizim orada bir tabiri var. Ne bok yiyeceği belli olmaz diye. İşte Ercan öylesinden. Haydi Hakan.
Evet, Şenol, Hakan, Mustafa ve Ercan çok yakın gidiyorlar. Ah, burun takıyordum az kalsın. Hakan. Ah! Ah!
Bana kıyacağını zannettim ama Gene kıyamadım.
Sana kıyamam. Sana kıyamam ya. Sana çok laf söylerim. Çok laf söylerim de sana kıyamam ya. Ercan. Buraya baktım. Şenol. Hakan daha doğrusu. Bu pistlerin
Çok güzel. Bravo. Mükemmel bir pist yapıyoruz. Çıkın gelmeyin.
Ben seni... <laughs> Şenol, Şenol, Şenol pisti eziyordu poposuyla. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde ve Mustafa! Mustafa Murat Anlı'yı yıkmaya çalışıyor. Çektim, çektim. Vurduğunu çektim, bana vurdu. <laughs> Ercan. Haydi Bulem. Şenol. Hakan. Aslanım. Ah! Güzel. Haydi Şenol. Ercan. Ercan yeri öpüyor. Ercan yeri öpüyor. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde işte bir numarada 10 numara keyif aldık. Ekibe komple teşekkür ediyorum. Yine keyifliydi. Pistte bile keyif aldık. Ve o tutkuyu, o macerayı Ziya abinin ihanetiyle taçlandırıyoruz. Hadi bakalım, hoşça kalın.